O zaman cihaz size kalsın.
O cihazı kumanda gelecek.
Ben çocuğu burayı bırakıyorum, ben çocuğu gönderirim.
Gönderirsin bakarız. Tamam tamam.
Oldu.
İsmini söylesin, hani oradaki ismini söylesin.
Ben parası vereyim o size. Kimse şey, kimse mağdur olmasın o zaman.
Kazma, evet.
Tamam. Alo. Neyse ben
Ne kadar bu olmuş?
Yapabiliriz hemen değil mi? Cihazı kere basın. Cihaz yapalım diye.
Bugün yapma şansım yok. Yarın
Kolay gelsin beyler. Oo, başka nasılsın?
Malum. Televizyon.
Peki dün, dün gece mi gitti yayınlar?
on ikide.
Ne yaptınız ondan sonra? Yayınlar gidince?
Uyuduk. Yapacak bir şey yok.
Şu anda cihaz tamam.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Yeni uydu sistemine göre <laughs> receiver'ları ayarlattırıyoruz.
Peki dün gece gitti yayınlar. Ne yaptınız o saatten sonra?
on ikideki e, Halk T V'nin haberlerini izledim.
Efendim?
Bire gelirken yattım, ondan sonra <laughs> demek ki yayın kesilmiş.
sekiz ile dokuza kadar açız. Şöyle sırayla devam edelim. Şimdi vakit veremeyiz.
Sıraları.
Uzaktan kumandası var mı?
Var içinde. Tam o yazdı da.
Kumanda var mı?
Burada düşmüş herhalde. Herhangi bir şey var mı?
Ha, yok, ben, ben alırsam.
Uydu sistemlerindeki değişimden kaynaklanıyor. Uzaydaki uydumuz TürkSat iki B'nin uydusu, iki C'nin uydusu diyelim veya en son ismini üç A. Bunun süresi altı seneydi. altı sene dolduğu için yeni uydu atıldı. TürkSat dört A. Bu yüzden uydu frekansları, yazılımlar değişmesi gerektiği için cihazlar gelmeye başladı.
Peki ne kadar sürüyor bir cihazın işlemi?
Cihazın model ve düzeyine göre değişiyor. on beş dakika ile bir saat arası değişiyor. ellinin üzerinde bu saate kadar.
Ne kadar daha çalışacaksınız bugün içerisinde?
Belli olmaz, o bayağı geç vakte kadar çalışacak.
Taşıyalım, ondan sonra kendimiz gelip frekansları yükleyeceğiz. Yapamazsınız. Maalesef en az üç gün beklemeniz lazım çünkü biliyorsunuz.
Kaç paraya oluyor onun?
Bir dakika. Şunu yenisini versene. Hadi kumandan uğraşmasın.
Sen.
altı yüz doksan dokuz seksen.
Tamam. Fark etmez canım. Gelen
Olur olur. Çöp nerede ya? Şurada.
İsim neydi?
Ayşe.
Çevik. Siz daha önce de bırakmıştınız herhalde.
Ben televizyon falan vermiştim, bir şey yapmıştım.
Yok, bugün cihaz bıraktınız diye hatırladım ben de.
Kumanda yok değil mi?
Cihaz bırakmadım.
Şenol Kara ismi başka da olabilir. Belki yabancı gelmiyor.
E, uyduların frekansları değişmesi sonucu e, müşteriler cihazlarını e, ayarlattırmak için getiriyorlar. Şimdi bazı cihazlar işte on on beş dakika, bazıları yarım saat, bazıları daha uzun süre e, ayarlanıyor, daha uzun sürede ayarlanıyor. E, on lira ücret karşılığında e, hizmet veriyoruz.
Peki e, bitmeyen cihazları müşterilerinize nasıl bildiriyorsunuz?
Mesaj atarak.
Mesaj atarak bildiriyorsunuz.
Evet. Bitenleri de mesaj atarak bildiriyoruz. E, ama tabii yine de tamamen bunaldık. yüz iki yüz tane cihaz gelmiştir.
Kolay gelsin efendim.
Sağ olun.
Cihazlar şeye bırakmak isteyenler yarın öğleden sonra.
Devlet bizi eziyet mi yapıyor ya?
Devlet eziyet etmiyor. Devlet sen eziyeti yılbaşından sonra bak sen eziyeti.
Devlet bizi eziyet mi yapıyor? Ne yapıyor ya? Bilerek mi yapıyor bunları?
Niye usta kendi uyduna geçtin sen?
Bilerek isteyerek.
Ha?
Kendi uyduna geçtin. Amerikan uydusuyla mı çalışıyorsun?
Daha önce aydınlatsınlar milleti ya.
Hayret bir şey ya.